Mart Dünya Tiyatro Günü ve ben bugüne özel sahneye çıktım ve sahnede bugün oynadığım oyun Orhan Veli'ydi. Orhan Veli'yi kendi düzenlememle yapmıştım. Yani biraz daha farklı bir düzenleme yaptım. Bu düzenlemede var oldum. Sahnenin bu noktada sahnede var olurken iyi bir devinimdi, iyi bir oyun canlandırdığıma inanıyorum. Yani izleyenlerden aldığım geri dönütler, feedback diyelim ona, çok keyifliydi. Bugün bununla Dünya Tiyatrolar Günü'ne özel aldığım bir böyle bir plaket vardı. Plaket şu şekilde. 2021'in yılının en iyi izlenebilir tiyatro oyunu ben Orhan Veli olarak. Oynayan Aziz Saydut, Başarılar Menduh Beyazıt, Van Yazarlar Platformu Başkanı. Bugüne özel aldığım ödül için gerçekten böyle parlamayı da kaldıralım. Çok teşekkür ederim. Keyifli bir ödüldü. Bu plaket bugüne özel olduğu için çok keyif aldım ve keyifle oynamıştım Orhan Veli. Uzun bir süre prova aşaması geçti. Her bir oyunun etütünü uzun bir çalışma sonrasında çıktı. Duygu devinimleri güzeldi. Orhan Veli'yi sahnede oynamak bir şair olarak, ben aynı zamanda şiir yazdığım için hem bir şair olarak oynamak hem de oyunun içinde bir başka edebiyatta garip akımını yön vermiş bir şairi oynamak gerçekten çok keyifliydi. Bu noktada izleyicilerle tekrar bir arada olmak, pandemi sürecinin işte yasakların kalktıktan sonra tekrar sahnede olmak çok keyifliydi. Yani keyifliydi. O oyun içinde bir an dalıp gittiğim zamanlar oldu. Hatta bazen seyirciyi bile görmediğim zamanlar oldu oyunun içinde. Güzel parçalar söyledim. Yani sahnede güzel parçalara ve izleyicilere ulaştırdım. Ama dediğim gibi Dünya Tiyatro Günü'nde Orhan Veli'yi sahneye koymak bu noktada gerçekten çok keyifliydi. Ve bu da aldığım tiyatro adına ilk ödülüm olsa ya da plaketi ödül olarak mı değerlendi? Evet, şimdi bu ilk plaketim ve plaket çok önemli. Gülen yüz ve ağlayan yüz, hüzünlü yüz.
Bu şekilde bir tiyatro sahnesinde plaket sunuldu. Çok bence ehemmiyetli bir plaket benim için, şahsım için. Bu plaketi aldığım için de böyle bir canlı yayın yapayım. Dünya tiyatrolarını anlatayım. Hangi oyunlarda oynadım? Tiyatro serüveni nasıldı benim? Tiyatro serüvenim nasıl başladı? 1999 yıllarında Van Devlet Tiyatrosu'nda Eşeğin Gölgesi'yle, Haldun Taner'in oyunu Eşeğin Gölgesi'yle başladı. Orada bir süreçle başladı tiyatro. Sonraki yıllar bir Şehnaz oyunuyla sivil memuru oynamayla tekrar dansçılıkla başlayıp sonra o dansçılıktan bir Şehnaz oyununda rol, sivil memur rolünü oynamaya başladım. Sivas turnesini yaptık. O zaman Sivas'ta 2001-2002 sezonlarında, 2001 yılında Sivas'ta Sivas Devlet Tiyatrosu'nun sahnesinde oynarken orada bir sahne geçişinde farklı bir rejinin dışında bir oyun oldu. O zaman yönetmen de hem o zaman da yönetmen de hem yönetmenlik yapıyordu hem de oyunda oynuyordu. O zaman yönetmenimiz sevgili Ümit Bakış hocamızdı. Ümit Bakış sonradan konservatuvar hazırlık dönemine başlattı. Baya bir dönem konservatuvara hazırlandım. Bir dönem. İşte sevgili Mustafa Çolak, Süleyman Atanısev sahne hocalığı yaptı. O dönem işte ben Otello'da Iago'yu çalışıyordum. İşte Desdemona'nın mendilini kaybettiği sırada alıyordum. Sonra bir oyunum daha vardı konservatuvar oyununda. Sam Shepard'ın Aç Sınıfın Naletini oynayacaktım. Onun provalarını yaptım. İşte uyandığında senin için süper bir kahvaltı hazırlayacağım. Jambon falan, sosis falan. Öyle bir oyundu. Şiir olarak da Orhan Veli şiiri vardı. Ağlasam duyar mısınız mısralarımda, dokunabilir misiniz? Orhan Veli o zaman böyle hayatıma giriyordu. Yani 2001 yılında Orhan Veli giriyordu. Sonra 2003-2004 arası merhum Üstad sesiyle, oyunuyla müthiş bir oyunculuk performansı olan Müşfik Kenter'i izlemiştim. Ben Bir Garip Orhan Veli'yi izlemiştim. Murathan Mungan'ın eseriydi.
O gün yüreğimde bir ateş yandı. Yani bir Orhan Veli'yi daha başka bir şekilde oyun izledim sahnede. Ve 2002-2003 yıllarında kafamda bir Orhan Veli hayali oluşmaya başladı. 2004 yıllarında Yaşar Seymen'in bir oyunu vardı. Hüznün Coşkusu, onu oynamıştım. Zabıta rolünde orada oynamıştım. Sonra Van Devlet Tiyatrosu süreci bitmişti. Bolu'ya gitmiştim. Van Devlet'ten ayrılıp Bolu'ya gittim. O zaman Bolu Şehir Tiyatrosu'nu 2006'nın başlarında kurduk. O dönem Necip Fazıl'ın Bir Adam Yaratmak'la başladı provalara. Ben de Mansur'u o zaman canlandırmaya başlamıştım. Mansur rolünü oynuyordum. Sonra Mansur oynarken oyun çok ağır gidiyordu. Bolu Gençlik Tiyatrosu'nu kurdum. Bolu Gençlik Tiyatrosu'nu Gençlik Merkezi'nde Azizname 95 oyununu hem oyuncu olarak hem de yönetmen olarak katıldım. O süreçte çok keyifli bir sahne performansı yaşadık. Bir böyle o geçişlerde farklı farklı rolleri oynamak. Ve 2007 yılından sonra Bolu'yu da bırakıp tekrar Van'a geldiğim zamanlarda tiyatro süreci biraz böyle yavaşlamaya başladı. Biraz o bıraktığım ortamdan uzaklaşmış olmuştum. Sonra sahneden uzaklaşamadım. Bu sefer radyo programlarına başladım. Radyoda bayağı bir program yaptım. Radyolarda oyunları değil de hikayeler anlatmaya başladım. Sonra ya ben sahneden kopamıyorum. Yani o sahne heyecanı, sahne keyfi devam ediyor. Bu sefer sahne kurmanın başka bir yolunu bulmaya başladım. Bu sefer kurduğum sahne ise Karagöz sahnesi oluyordu. İşte Karagöz'ü nasıl öğrenirim? İstanbul'da Cengiz Samsun'u işte ilk önce iki tane Karagöz ve Hacivat tasviri istedim. Fiyatını öğrendim. Tamam dedim, anlaştım. Sonra ben ona öğrenci olabilir miyim diye teklifinde bulundum. Sevgili hocam da kabul etti. Van'dan İstanbul'a gittim. Bir süre o zaman atölyesi şimdi aynı yerdedir. Kasımpaşa Stadyumunun tam karşısında küçük bir böyle nezih bir atölye. Orada Karagöz tasvirlerine başladık. Karagöz tasviri nasıl yapılır? Manda derisi, aynı zamanda deve derilerine işlemelere başladım. Sonra sahne kurmayı da öğrendim. Yani Karagöz nasıl oynatılır? Karagöz'ün, Hacivat'ın sesi, bunları oynattıktan sonra yine yolum bu sefer bizim üniversitede doğaçlama tiyatro topluluğuyla kesişti. Onların teklifi oldu. Onları çalıştıracak bir hocaya ihtiyaçları vardı. İlk yıllarında bir yıl boyunca onlarla beraber onlara biraz mihmandarlık diyelim yaptık. Onlarla beraber sahne performansında rollerin geçişlerini, rol çıkartmayı, rolde nasıl durulur, ani rol değişikliklerini onlarla çalışmaya başladım. Sonra Dünya Alem Doğaçlama Tiyatrosu'nu kurduk. O özellikle Harun'la. Ve toplam 3 sahnede canlı performans yaptık. Doğaçlama ilk tiyatrolarda. Sonraki dönemlerde başka tiyatrolarda teklifler gelmeye başladı. Başka roller oynamaya başladık. Tabii ki sonra gruplarda farklı durumlar olurken ben 2003 yılında Yüreğimde Yanan Ateşi tekrar alevlendirdi beni. Bu sefer başladım Orhan Veli'yi kendi dilimle, kendi sahne performansımla yazmaya başladım. Kendi performansım, kendi içimdeki o performansı nasıl oynarım diye başladım. Ve o süreçte Orhan Veli'nin şiirlerini düzenlemeye başladım ona göre. Ve 2019'un sonlarında, 2020'nin sonlarında aslında, 2019'da bir provaları aldıktan sonra oyun orada kaldı. Ama 2021 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nde tekrar bu oyunu tekrar sahneye taşımak ihtiyacı duydum. Yani böyle bir Dünya Tiyatro Günü'nde sahnede bir oyunun olması gerekiyordu diye düşünüyordum. Ben de bu günde, bu anlamlı günde Orhan Veli'yi sahneye taşıdım. Ve Van Yazarlar Birliği de bu oyunu daha önce de izlemiştiler. Ve bu oyunu izlerken de bu sefer 2021 yılı izlenebilir tiyatro oyunu olarak bu plaketi layık gördüler. Bu yüzden de çok benim için ehemmiyetli oldu. Demek ki oyunun bir karşılığı oluşmaya başladı. İnsanlarda bir karşılık oluşturduğu için de böyle bir sahnede bu plaketi almaya layık gördüm. Bu gerçekten benim için çok ehemmiyetliydi. Bu yüzden böyle de bir canlı video çekeyim. Bugünün anısına, bugünün hatırasına kalsın diye. Bu şekilde bir video ihtiyacı bundan dolayı oluşmuştur. Yoksa böyle bir zaman kavramı içinde var olsun diye, bu da burada bulunsun diye çektim.
Beni sabırla dinle diyenler, beni sabırla izleyenlere armağan olsun, teşekkür edeyim ilk önce onlara. Ve bu Van Yazarlar Platformu'na da gerçekten teşekkür ederim. Oyunu değerli bulmaları ve bu şekilde plaket sunmaları gerçekten çok ehemmiyetliydi. Bunun için de çok teşekkür ederim. Herkese, beni izleyenlere teşekkür ederim. Başka zamanda sahneye çıktığım zamanlarda da eğer merak edenler de izleyebilir. Sevgili Latif, teşekkür ederim. Aferin, bravo. <laughs> Teşekkürler. Senden bir aferin almak da çok ehemmiyetli. Sağ ol. Sana da selamlar olsun. Sana ve ailene, eşine ve çocuklarına Van'dan selam olsun, Latif Özbütün'e. Keyifli bir insan. Gerçekten seni tanımak da çok keyifli Latif. Bu noktada selam olsun sana. Oyuna gerçekten güzel insanlar iştirak etti. Eren Üniversitesi'nden, Bitlis Eren Üniversitesi'nden dekan olan Profesör Doktor Nurullah Ulutaş hocamız da izledi. Kendisi aynı zamanda bir edebiyatçı, aynı zamanda şair. Bu şekilde katılarak oyunun sonrasında yaptığı konuşmada oyunun ehemmiyetli olduğunu, başka şairlerin de oyununun oynanması gerektiğini ifade etti. Tabii bu bize bir edebiyat hocasının gözünden bunları ve dilinden bunları dinlemek çok ehemmiyetli oldu. Bunun bizlerin doğru yolda, yani sahnemizi doğru yaptığımızı gösterdi. Demek ki insanlara bu yapmış olduğumuz oyunla yüreklerine dokunabildik. Bu noktada umarım uzun soluklu bir sahne performansı olur Orhan Veli. Umudum o yönde. Yeni oyunlar da yazmaya başladım. Bununla beraber bir iki tane senaryo denemelerim de oldu. Bir senaryom çekildi. O senaryo da izlendi. Bir grup için çekilmişti. O da çekilen senaryo başarılı bir şekilde izlendi. Sonrasında yakın bir tarihte yine YouTube kanalı için bir senaryo çalışması yapıyorum. İlk bölümleri, senaryolarını hazırladım. 15 ile 20 dakikalık bir senaryo olacak. Ve ciddi anlamda keyifli, biraz olaya biraz daha farklı bir yaşam açısı, hem hüzün hem de komediyi bir araya getirmeye çalışacağım. Şu an kafamda onu oynamaya başladım. O Canlandıracağım rol çok farklı bir rol. İzleyenler hemen onu fark edecektir. Tabii rol olduğu için daha farklı. Orijinali de var. Kendisi yaşayan biri. Onun rolünü yaşatacağız. Çünkü onun için oynatmıyorum. Çünkü onu oynatacak bir şeyi yok. Bir yapısı yok. Onu çünkü birisi canlandırması gerekiyor. Böyle bir durum. Ama bir tiyatro oyunu olarak yakın tarihte yine başka bir oyunda sahneye çıkacağız inşallah. Ve bir özellikle Ozan'la birlikte Başın Öne Eğilmesin Sabahattin'i yazmıştım. Belki bununla bir yarışma programı var. Yarışması da Nilüfer Kent Tiyatro Topluluğu'nun yarışmasına katılacağım. Eğer oradan bir ödül alırsa gerçekten de çok ehemmiyetli olur. İnsanlar ödülleri önemsiyor, ehemmiyet veriyor. Ben de önemsediğim yaptığınız işin insanlara dokunuyor olup olmadığı olarak değerlendiriyorum. Böyle değerlendiriyorum. Konuşmaya devam ederiz. Ama sonuç itibariyle ne kadar konuşsak bugünün en keyifli şeyi benim için sahnede olmaktı. O sahnede olup o duyguları yaşamaktı. Sonrasında bu özellikle hemen şöyle göstereyim. Şu sahnemden aldığım plaket bir tane daha bizim plaketler arasında yer alacaktır. Plaketlerimizin sayısı her geçen gün artmaya başladı. Demek ki doğru bir şeyler yapmaya başladık gibi. Doğru bir şeyler yaptığınız sürece karşılığı olmaya başlıyor. Plaket sayısı artmaya başladığı için demek ki bir şeyleri doğru yapmaya başladık. Sahnede de doğru bir duruş sergilediğimiz için de bugün aldığımız plaketle bu şekilde de ne yapmış olduk? Bizim sahne performansımız iyi oldu. Geri özellikle sosyal medyadaki paylaşımlar da bunu gösteriyor. Birçok izleyici bu sosyal medyada izleyenler oyunun direkt olarak oyundan parçaları da paylaşmaya başladı.
Evet, uzun lafın kısasına gelelim. Bugün 27 Mart Dünya Tiyatro Günü ve Orhan Veli ile sahnedeydim. Ve o sahneden kalan en önemli, en ehemmiyetli şu plaketimiz oldu. Bu plaketimizde Dünya Tiyatrolar Günü'ne özel bir plaket sunumuydu. Beni izleyenlere, beni gelip orada izleyenlere, alkışlayanlara gerçekten sonsuz teşekkürler. Burada da izleyenlere de sonsuz teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Eğer tiyatro varsa, tiyatro ile ilgileniyorsanız tiyatrolar gününüz de kutlu olsun.